Merhaba, adım Nazlı Demet. Arhavi'nin Kordelit Konaklı köyündenim. 2012'den bu yana Arhavili doğasever arkadaşlarımızla beraber Arhavi'nin doğasının, güzelliklerinin korunması için elimizden geldiğince çabalıyoruz, mücadele ediyoruz. Hiçbir siyasi çıkarımız, kaygımız, beklentimiz, ilişkimiz yok kimseyle. Benim için hayattaki en büyük lüks her yaz memleketim Arhavi'ye gitmek, doğanın, derelerin, vadilerin tadını çıkarmak, huzur bulmak. Ege'nin, Akdeniz'in lüks otellerinde tatil yapmak bana hiçbir zaman çekici gelmedi. Her zaman memleketimi tercih ettim. Zaman zaman Arhavi'de yurt dışından gelen, dünyayı görmüş, dolaşmış arkadaşlarımızı ağırlama şansımız oluyor. Her biri şunu söylüyor: Arhavi gerçekten muazzam bir doğaya sahip, çok eşsiz ve nadir bir yer ve mutlaka korunması gereken bir yer diyorlar. Avrupa'nın, Amerika'nın ya da dünyanın herhangi bir yerinde olsa tek bir taşına dahi dokundurtmazlar ve bu sayede insanları da zenginleşir zaten diyorlar. Arhavi'nin İsviçre'den hiçbir farkı yok. En büyük fark iş yapış biçimimizde maalesef. Gerçekten de Arhavi çok büyük bir potansiyele sahip. Çok dikkatli düşünülmüş, doğaya uyumlu, bilimsel, yaratıcı işlerle, ekoturizm projeleriyle Arhavi hepimize binbir kazançla geri dönebilecek bir yer. Bunun da tek bir yolu var, o doğayı korumak. Ne yazık ki biz bu cevherin, Arhavi'mizin kıymetini hiç bilmiyoruz. Bu potansiyeli görmüyoruz ya da görmek istemiyoruz. Arhavi'nin dört bir yanı yıllardır çeşit çeşit katliam projeleriyle mahvediliyor, yok ediliyor. Taş ocakları, HES'ler, çirkin yapılaşma, beton her yere virüs gibi yayıldı. Arhavi'nin o eski güzel evleri yok olmaya yüz tuttu. İlçe merkezi deseniz zaten çok kötü durumda vesaire. Ama her şeye rağmen Arhavi'de hala korunması gereken pek çok güzellik var. Gizli şelaleler, dereler, vadiler, yaylalar var. Şimdi bizim bu cevherden en uygun, en düzgün, en insancıl ve akıllıca nasıl faydalanabileceğimizi ve hep beraber nasıl kazanabileceğimizi düşünmemiz, buna kafa yormamız gerekirken şimdi bu katliam projelerine bir yenisi daha yetmiyormuş gibi ve bin beteri daha eklenmiş oldu DSİ'nin dere ıslahları. Proje bizim elimize ulaştı. Çok dikkatlice bütün detaylarıyla inceledik ve gördük ki Kamilet, Durguna, Pilarget dereleri dahil olmak üzere Arhavi'nin neredeyse bütün dereleri, milyonlarca yıldır özgürce akan dereleri beton kanallar içerisine hapsedilecek.
DSİ'nin bu işi yapmaktaki amacını da anlamak çok zor. Şöyle bir gerçek var. Eğer sizin arazinizi, evinizi su basıyorsa siz evinizi, arazinizi yanlış yere kurmuşsunuz. Doğanın mahrem alanına tecavüz etmişsiniz demektir. Yanlış yerde olduğunuzu gösterir bu. DSİ'nin de amacı bu yanlış yapılaşmayı denetlemek olmalıyken milyarlarca yıldır özgür akan dereleri betonlamayı tercih ediyorlar. Gerçekten bu durumu aklımız almıyor. Kendi ailemden örnek vereyim. Ben hep merak ederdim ya babaannemler niye bu kadar dereden uzağa kurmuşlar bu evi diye. İşte bu yüzdenmiş. Çünkü derenin hakkına girmemişler. Dereye bir taşma alanı bırakmışlar. Hem kendilerini korumuşlar hem dereyi korumuşlar. Evlerini uzağa inşa etmişler. En az 150-200 metre mesafe uzakta. Yani onlar istemez miydi dere manzaralı bir evde yaşamak? Ama bu bilince sahiplermiş. DSİ'nin de yapması gereken buyken tutup böyle akılsız işlere vesile oluyor. Proje hakkında biz yetkililerle, siyasilerle görüştüğümüzde bize pek çok defa projenin uygulamada böyle olmayacağını, doğayı bozmayacağını, derelere zarar vermeyeceğini, örnek bir proje olacağını ve işte güzel görüneceğini söylüyorlar. Bazı sözler veriyorlar bu konuda. Tabii bu bizim için pek tatmin edici bir yaklaşım değil. Öncelikle bir ilçenin, Arhavi'mizin kaderi kişilerin, bireylerin sözlerine ya da vicdanına bırakılamaz. Deneyimlerimizden biliyoruz, tecrübeyle sabit. Şirketlerin en büyük derdi para kazanmaktır. Mümkünse daha çok para kazanmaktır. Betoncunun da en tek derdi önüne gelen her yere betonu atıp parasını alıp çekip gitmektir. Ve bunu da ellerindeki projeye bakarak yaparlar. Kimsenin de gözünün yaşına bakmazlar. Nasıl olacak yani? Çalışma başladığında Hüseyin Uzun Hasanoğlu örneğin deredeki iş makinesinin önüne geçip durun yapmayın öyle değil böyle yapın mı diyecek. Böyle bir iş yapış biçimi olabilir mi? Eğer ellerinde farklı bizim bilmediğimiz bir proje varsa o zaman onunla gelinsin diyoruz. Ama o konuda da herhangi bir çalışmaları yok. Bizi geçiştirmeye çalışıyorlar kısacası. Etrafımızda canlı örnekler var. En yakın örneği Fındıklı. Oradaki insanlarla konuştuğumuz zaman biz de aynı süreçleri yaşadık diyorlar. Bize de işte her yere yapılmayacak, Ahmet'in Mehmet'in arazisini korumak için önüne set çekilecek dediler diye anlatıyorlar. Sonuçta ne oldu? Fındıklı'nın şu an o güzelim dereleri betonlanmış oldu neredeyse hepsi.
Dere ıslahlarının sözüm ona amacı ilçeyi sel felaketlerinden korumak olduğu söyleniyor. Bunun da böyle olmadığını anlamak için yine çok uzaklaşmaya gerek yok. Zaten Doğu Karadeniz artık neredeyse her yıl bir sel felaketiyle anılır oldu. Hali hazırda zaten bütün dereler ıslahlanmış halde ve her sene en az 2-3 kere sel faciası yaşanıyor. Sadece Doğu Karadeniz'de. Yine çok uzaklaşmayalım. 2015'te Hopa'da yaşanan sel felaketini hatırlayalım. O facia yaşandığında Hopa'nın dereleri zaten ıslah edilmişti. Zaten beton kanallar içine alınmıştı. Ne oldu sonuçta? Çok büyük bir felaket yaşandı. 13 kişi öldü, milyonlarca liralık maddi zarar oluştu vesaire. Demek ki dere ıslahları sellerden korumadığı gibi tam tersi selleri körüklüyor, felaketleri tetikliyor. Bunu görmek için mühendis olmaya da gerek yok. Siz dereyi daraltır, suyun akışını hızlandırırsanız, ilçe merkezinde altyapıda buna hazır değilse çok büyük faciaların önünü açmış olursunuz. Bazen kulağımıza geliyor, bu duvarlar o kadar yüksek yapılıyor ki oradan çocuklar düşüyor, hayvanlar düşüyor, orada can veriyorlar. Bir çocuğun o şekilde düştüğünü ve oradan kurtarılamadığı için, çünkü dereye ulaşmanız mümkün değil artık, çocuğun o şekilde can verdiğini biliyoruz. Mesela bunun gibi örnekler var. Şimdi sıra Arhavi'mize geldi. Bütün derelerimiz bu şekilde betonlanacak. Derenin toprakla, doğayla, insanla, hayvanla bütün ilişkisi sonsuza kadar kesilecek ve çok büyük felaketlerin, faciaların da özellikle ilçe merkezinde önü açılmış olacak. Umuyorum ki bu yanlıştan bir an önce dönülür. Bu proje derhal iptal edilir. Yoksa Arhavi'nin dereleriyle sonsuza kadar vedalaşmak zorunda kalacağız. Umuyorum bu kötü senaryo gerçekleşmez. Teşekkürler.